Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft hayatta kalma oynayacağız. Gördüğünüz gibi kaç tane bölüm çekmiştim ya. Vallahi onu unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar, bayağıdır çekmiyordum. Neydi? Çünkü yani bilmiyorum, yani çekecek zamanım olmadı. Şimdi çekeceğim, çekiyorum. Abi kendimi bayağı geliştirdim. O kadar geliştirdim ki yani. Fırını yaptım. Fırını yaptım göstermiş miydim? Yok, göstermemiştim. Valla ben her şeyi unuttum ya arkadaşlar. Neydi? Fırın yaptım, hatta sandık yaptım, yatak yaptım. Hatta tablo oldu. Kapı da yaptım. Hatta bir dakika, sandıktaki eşyalarımı da göstereyim. Neydi? Baksanız arkadaşlar, bayağı eşya var yani. Hatta öldüm bir keresinde. Yani yerin altını kazıyordum. Bir de mağara çıktı ve zombiler vardı. Zombiler beni öldürdü. Bayağı uğraştım eski eşyalarımı almak için yeniden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar sonunda göstereyim. Şey de yaptım. Buğday. Aman! Abi bütün buğdaylarım büyümüş. Aynen. Ay. Bütün buğdaylarım büyümüş oğlum. Hiç fark etmemiştim. Şey büyümüş. Çok iyi. Tamam. Şimdi iyi oldu. Abi 5 tane şey aldım, tamam. Bunları ekelim. Bir tanesi olmadı, bir tanesi kaldı. Evet. Şuradaki şeylerden alabiliriz. Oğlum hemen ilk çalıdan çıktı be. Aynen ilk çalıdan çıktı. <laughs> Çok iyi oldu. Tamam. Allah. Ne oldu ya? Bug'a girdi herhalde. Son... Evet arkadaşlar, bu bölüm şey yapmayı düşünüyorum. Ama kazacağım yeri. Yani şey yapacağım, kömür yapacağım odundan. Evet, odundan kömür yapacağım. Bakın arkadaşlar yani 64 64 yani neredeyse 2 3 tane 64'lük odunum var ya. Ay 3 tane. Neredeyse yani. Şimdi bütün odunları alayım. Evet. Alayım bütün odunları. Tamam. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim yani. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, öyle yapmayı düşünüyorum. 64 tane odunu vereceğim buraya. Tamam mı? Ondan sonra burada 64 tane odun koyacağım. Baya baya uzun sürecek. Onu biliyorum. Onu biliyorum ama. Ama ya da bir şey değil mi? Biraz Kömürle bir şey yapabiliyor muyum? Yani şey yapabiliyor muyum? Kömürle mesale yapacağım. Fakat ne işe ya bilmiyorum. O da arkadaşlar ben şeylerin yeni altını kazmak istiyordum. Fakat bu bayağı uzun sürecek, onu söyleyeyim yani. Ben şimdi kazıyım. Kazmak istiyorum. Bir tane maden gibi bir şey bulmuştum. Kazayım, taslı kazacağım. Hatta demir bulmuştum bir kere. Demir buldum. Tas kazmayla. Ay tahta kazmayla kazdım. O yüzden alamadım ya. Bence herhalde hatırladığım kadarıyla tahta kazmayla yapınca kazınca neydi? Sayılmıyor bu herhalde. Hatırladığım kadarıyla. Fakat daha yeni ondan sonra hatırladım bunu. <laughs> Evet. Abi neredeydi maden? Ha, sudaydı. Suda bir tane sudaki tasları kazacağım. Aynen. Şimdi değil de yani diğer bölümde mesale ile daha karanlık o madenleri falan geçeceğim. Zaten burası maden sayılmaz yani biraz. Yani bayağı tas var ama aynen. Bayağı tas var. Tasları alayım. Yani çoğunu alayım. Gece olunca zaten videoyu bitireceğim. Yani Minecraft'ta gece olunca. Şimdi kazıyım biraz. Vallahi biraz çok uzun sürecek. Yani hepsini kazmayacağım zaten. Yani hepsini kazamam yani. Hepsini kazsam zaten herhalde bir hafta uğraşırım. <laughs> Zaten daha vardı yani bundan. Kesin daha altları da vardı. Gece olunca gideceğim evime ve videoyu bitireceğim. Ya bu arada arkadaşlar az önce video çekecektim. Merve'den gizli video çekecektim Brawl Stars'ta. Fakat ya internetim Brawl Stars'ta. O yüzden çekemedim ya. Çok iyi olacaktı ya. Keşke çekseydim. Merve'den gizli çekecektim. Hatta bu videoyu da Merve'den gizli çekiyorum. Hep bütün çekeceğim videoları Merve'ye söylüyordum. Fakat bu sefer Merve'den gizli çekiyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar ben bir tane su geldi. Su geldi. Kapat suyla. Ne oldu? Oğlum ne oluyor ya? Bir dakika. Tamam. Abi bayağı siyah harcadım ya. Aynen.
Gece oluyor mu? Bakayım. O kararmaya başladım ya, bilmiyorum. Hafiften. Daha kaç dakika olmuş? 6 dakika. Yani bu arada arkadaşlar video uzatacağım demiştim fakat işte uzun uzun olmasın abi. Gece oldu zaten. Yani daha önceden çekmeyi düşünüyordum. Fakat olmuyor gibi. Ne zaman gece olacak acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar ses geliyorsa çok özür diliyorum yani. Söylemiştim bir kere daha ama bir kere daha söylüyorum. Ses geliyorsa özür diliyorum. İnşallah gelmiyor bu ses. Çünkü babamlar televizyon izliyor da o yüzden. Şimdi. Ya abi yine aynıyı açtım. Abi sinirim bozuldu ya. Bir dakika. Burada bir şey yok, tamam. Bence yer altın şeyi kazayım ben. Kazmayayım. Abi inşallah gece olmasın ya. Gece olur mu? Abi ne kadar olmuştu ki o kömürler. O inek geldi. <laughs> Bak inek geldi. <laughs> Çok iyi. Ya, gece oluyor mu şimdi? Bakayım, olmuyor herhalde. Az sonra eve dönünce bir tane yemek yiyeyim ben. Şu an baya biraz açlığım başladı hafiften. Acaba bu Minecraft hayatta kalma kaç bölüm olur ki? Bir şey diyeyim mi ya? Ben burada Minecraft'ta End'e gitmezsem de bir şey olmaz. Yani valla End'e hiç gitmedim. Çok Minecraft hayatta kalma oynayan bir şey değilim. Oo, bayağı tasım oldu oğlum. Bayağı tasım oldu hakikaten. Gündüz gece olmadı. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Abi rezil olmam inşallah. <laughs> Kardeşim bağırıyor abi. Arkadaşlar çok konuşuyorum şu an duyulmasın <laughs> diye. <laughs> İnşallah duyulmamıştır. <laughs> Kardeşim bağırdığı için tekrarlıyorum. <laughs> İnşallah duyulmamıştır. Çok korkuyorum. Duyulduysa vallahi duyulduysa. Ne zaman gece olacak ya? Türlü gece olmadı. Hep çok biraz uzun sürdü ve gece olması. Hatta olmadı da. Ne kadar, ne zaman gece olacak onu da bilmiyorum valla. Abi 64 tane yaparım mı? Yapar mıyım bir daha? Hani de iki tane 64. Abi şeyim bitiyor oğlum şeyim. Şeyim kırılıyor, tas kazmam.
Kırılırsa da tahtadan tahta kazmayla yaparım. Kırıldı. Kırıldı. Tahta kazmayla yapayım o zaman şimdi. Yani şimdi tahta kazmayla yapayım. Bir 64 yaparım. Bir 64 tas. İki tane 64 tas olsun. Ondan sonra gideceğim şimdi ya. Vallahi gece. Gece mi oluyor? Gece mi oluyor? Gece olmuyor herhalde ama. Bir çıkayım mı? Aynen bir çıkayım bence. Çıkayım bence ben. Gece oluyor gibi şimdi. Az önce olmuyor diye düşündüm de oluyor oluyor oluyor. Gece oluyor arkadaşlar, ben gidiyorum. Evim. Ya, evimi unuttum. Oğlum. Evim bayağı uzakta. Abi yüzme zamanı da var. Hani yüzmenin de zamanı var. Abi hızlı hızlı hızlı. Oğlum zombiler falan gelecek az sonra. Hadi. Oğlum düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Abi düşecektim ya. Abi gerçekten düşecektim. Çok kötü olurdu düşseydim. Tamam. Evet. İyi, tamam. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Yani gece oldu. Bir dakika. No, kaç olmuş? O bayağı olmuş. Ve 34 tane şey kalmış olduğunu. Yok artık. Şuradaki şeyleri alayım. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Ve bay bay. Sonraki Minecraft hayatta kalmada görüşürüz.